Şekildeki kaplara oda sıcaklığında X, Y ve Z çözeltisi konuluyor. Çözeltilerin pH skalası aşağıdaki gibi oluyor. Çözeltilerin pH'lara ayrı renkler ile ifade edildiğine göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar bakın Y çözeltisini burada bize ne yapmış? Sarı ile göstermiş. Yani şurası Y'yi gösteriyor. Pembe ile gösterdiği kısım Z. Bakın Y de Z de yedinin altında, yani asit. Bu mavi ile gösterdiği de X olmuş oluyor, yani baz. Y ve Z çözeltisi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir demiş. Y ve Z asit olduğu için evet kırmızıya çevirir, ifademiz doğru. X'in pH yediden büyüktür demiş. Evet yediden fazla, o yüzden ifademiz doğru. Z çözeltisinin e, sirke olabileceğini söylemiş arkadaşlar. Sirke asit olduğu için Z sirke olabilir. Ve zaten Z yediye çok yakın. Yani zayıf bir asit. O yüzden sirke de zayıf olduğu için olabilir diyoruz. Y maddesi sulu çözeltisine H artı iyonu verir demiş. Y asit olduğu için çözeltiye H artı iyonu verir. Doğru. X çözeltisi suyla seyreltilirse pH'i artar demiş. Arkadaşlar seyreltilirse pH'i yediye yaklaşacak, yani azalmış olacak. O yüzden ifade yanlış. Bize yanlışı soruyor. Cevabımız E seçeneği gelir. Eşit derişimdeki X, Y ve Z çözeltilerinin oda koşullarındaki pH, P O H grafikleri verilmiştir. Bu çözeltiler ile ilgili çalışma yapan bir öğrenci sonuçların hangilerine ulaşılabilir demiş. Şimdi arkadaşlar pH P O H'tan daha düşük bir değer ise o zaman X asittir diyeceğiz. Yani yedinin altında kalmış oluyor. Eğer birbirlerine eşit olsaydı şu grafikteki değerler, o zaman pH yedi idi. Ama pH daha düşük bir değer olduğu için yedinin altında kalmış oluyor. Yine burada pH daha büyük, o zaman Y bazdır. Z'de ise pH daha küçük olduğu için yedinin altındadır, yani asittir diyeceğiz. Şimdi X ve Z çözeltisi turnusol kağıdının rengini kırmızıya, Y çözeltisi turnusol kağıdının rengini maviye çevirir demiş. Y baz olduğu için maviye çevirir, X ve Z asit olduğu için kırmızıya çevirir. O yüzden ifademiz doğrudur. pH'ları bu şekildedir demiş. Bakalım Y'nin pH'i en büyük demiş. Evet arkadaşlar, Y'nin pH'i en büyük. Daha sonra X'in pH'i geliyor. Daha sonra da Z'nin pH'i geliyor. O yüzden ifademiz doğrudur. X hidroklorik asit, Z hidroflorik asit olabilir demiş. Bakın arkadaşlar, Z'nin pH'i daha düşük olduğu için daha kuvvetlidir. Yani Z X'e göre daha kuvvetli bir asit. Bu yüzden şimdi H F hidroflorik asit zayıf bir asit olduğu için bunu Z'ye yazamayız. O yüzden bu ifade hatalı. Ulaşılabilirleri sorduğu için cevabımız bir ve iki ile C seçeneği gelir.
Bir öğrenci yukarıda verilen pasta dilimi grafiği ve çözelti ile ilgili aşağıdaki yorumları yapıyor. Öğrencinin yaptığı bu açıklamalarda hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar pH'ın değeri P O H'a göre çok daha düşük. Yani demek ki yedinin altında kalıyor. O zaman elimizdeki maddenin asit olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu asit, e, bakın şurada bir iki farklı atomdan oluşan bir molekül var. Bir de tek tek bu atomları göstermiş. Şimdi asit çözeltisidir deriz pH'tan dolayı. Sulu çözeltisinde yüzde yüz iyonlarına ayrışır demiş. Bakın arkadaşlar bunlar ayrışmamış. yüzde yüz iyonlarına ayrışmıyor bunlar. O yüzden bu ifade hatalı. pH'ı asit olduğu için yedinin altındadır. Zayıf elektrolittir çünkü yüzde yüz iyonlaşmadı. Zayıf bir asit. O yüzden de zayıf elektrolittir. Turnusol kağıdının rengini asit olduğu için kırmızıya çevirir. İfade doğru. Yanlışı sorduğu için cevabımız B seçeneği gelir. Bir minibüste şoför koltuğuna dahil olmak üzere on dört kişilik yer bulunmaktadır. Birinci durakta çift sayılı koltukların tamamı doluyor demiş. Arkadaşlar çiftleri şu şekilde bakın, e, işaretleyelim. İlk birinci durakta çift sayılı koltukların tamamı doluyor demiş. Bir de on iki var burada. İkinci durakta beş numaralı koltuktan itibaren yukarı doğru bütün koltuklar dolar demiş. Şuradan itibaren hepsi yukarıya doğru dolmuş oluyor. Bu durumda dolu koltuklarda oturan her bir kişinin yanındaki çantada bazı maddeler vardır. Bu maddelerin pH'ı oturdukları koltuk numaraları ile aynıdır. Buna göre bu minibüsteki maddeler ile ilgili verilen aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Minibüsteki son iki sırada bulunan kişilerin elindeki maddeler baziktir demiş. Bakın arkadaşlar bu son iki sıra yedinin üzerinde bir sayı değeri olduğu için baz demektir. O yüzden ifade doğrudur. beş numaralı koltuktaki kişi portakal, mandalina gibi meyve taşıyor olabilir. beş arkadaşlar yedinin altında bir sayı değeri olduğu için asit demektir. Bu yüzden de portakal ve mandalina gibi asitli bir meyve taşıyor olabilir. Şimdi pH'i bir ve pH'i üç olan madde taşıyan kimse araçta yoktur demiş. Arkadaşlar pH'i bir olan kişi bakın şoför koltuğunda oturuyor. pH'i üç olan madde taşıyan kimse araçta yoktur demiş. Tamam, şimdi duraktan binmedi üç numaraya hiç kimse ama zaten şoför hep arabanın içindeydi. O yüzden bu ifade hatalı. pH'i bir olan maddemiz var.
on numaralı koltuktaki kişi çamaşır suyu taşıyor olabilir. on numara baz arkadaşlar ve e, bazik olduğu için de çamaşır suyu da bazik olduğu için taşıyor olabilir. Arka sırada oturan kişilerin yanında elma yoktur demiş. Bu arka sıra tamamen komple bazik madde olduğu için ve elma da asit olduğu için yoktur ifadesi doğrudur. Bize yanlışı soruyor. Cevabımız C seçeneği gelir. Sınıfta uygulama yapan öğretmen bir saatin üzerindeki birden on ikiye kadar olan sayıları birden on dörde kadar yeniden düzenler. Saat dilimini on dört, dakikayı ise yetmiş üzerinden periyotlamıştır. Buna göre öğrencilere verilen iki çözeltiden birincisi sirke olup akrebi, ikincisi çamaşır suyu olup yelkovanı temsil etmektedir. Arkadaşlar bakın şurası bize sirkeyi gösteriyor, yani asidi gösteriyor. Çamaşır suyu ise burayı, yani baz, burayı göstermiş oluyor. Buna göre öğrenciler bu bilgilerden yola çıkarak aşağıdaki verilen zamanlardan hangisine ulaşırlar? Şimdi bakın bu üçü gösterdiği için arkadaşlar bir kere üç ile başlaması gerekiyor saatin ve burayı yetmiş dakikalık bir periyot üzerinden ayarlamış. Yani her biri beşer dakika yine şu aralıkların her biri. O zaman burayı sayarsak beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli ve elli beş dakika olmuş oluyor. Bu yüzden sıfır üç elli beş olacak saat. Cevabımız B seçeneği gelir. Aşağıda verilen maddelerden hangisi pH çizelgesinde B bölgesindedir? Yani bazik bölgededir diyor. Arkadaşlar sirke asittir. Tuzlu ruhu yine asidik bir maddedir. Akü sıvısı H iki S O dörttür, yani asittir. Elma yine malik asit içeriyor içerisinde. Soda ise bazik yapılı bir maddedir. Bu yüzden cevabımız C seçeneği gelir. Eşit derişimli X, Y ve Z maddelerinin oda koşullarındaki pH'ları çizgiler ile ifade edilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Bakın arkadaşlar burası iki, dört, altı çizgi var. pH değeri altı, yani asit demektir. Burası üç çizgi olduğu için pH değeri üç, yani asit demektir. Burası ise üç, altı, dokuz, on bir. on bir olduğu için burası da baz olmuş oluyor. X ve Y asit, Z ise bazdır. Evet doğru, yediden küçüklere asit, yediden büyüklere baz diyoruz. Y X'ten daha kuvvetlidir demiş. Y'nin pH'i X'e göre daha düşük olduğu için daha kuvvetlidir ifade doğru. Z, X ve Y ile tepkime vermez demiş. Baz arkadaşlar asitlerle tepkime verir. O yüzden ifade hatalıdır. Doğruları sorduğu için cevabımız bir ve iki ile D seçeneği gelir.
Bir çözeltinin üzerine asit ya da bazın azar azar eklenmesi sonucunda pH değişiminin sağlanmasına titrasyon denir. Asit ve bazın titrasyon tepkimesinin zamanla pH değişiminin grafiğini çizen öğretmen, bürete koyduğu maddeye X, behere koyduğu maddeye Y demiştir. Öğrencilerin bu grafiğe bakarak aş-, e, verdiği aşağıdaki cevaplardan hangisi yanlıştır? Şimdi bakın arkadaşlar, bizim elimizde başlangıçta pH burada yedi ama burada pH yedinin üzerinde. Yani demek ki elimizdeki madde başlangıçta bazmış. Yani beherin içerisindeki madde baz olacak. Yani behere koyduğu madde Y bazik bir maddedir diyeceğiz. Şimdi bürete koyduğu madde X, yani sonradan eklenen madde X, o da arkadaşlar ne yapmış? Bakın ortamı gitgide asitlendirmiş. yedinin altına düşmüş pH. Demek ki X de burada asit olan maddedir diyeceğiz. X maddesinin bir asit olduğunu söylerler. Evet, ifade doğru. Zamanla beherdeki maddenin pH'i azalır. Evet, azalmış. Bakın maviden kırmızıya doğru gidiyor. Azalıyor, doğru. Beherdeki madde sodyum hidroksit olabilir demiş. Beherdeki madde baz olduğu için sodyum hidroksit olabilir. Büretteki maddenin pH'i yediden büyüktür demiş. Ancak biz bürettekine asit dedik. Yani pH'in yediden küçük olması gerekiyor. İfade hatalı. Çözeltideki H artı derişimi zamanla artar demiş. Ortam asitlendiği için H artı derişimi zamanla artış gösterir. İfade doğru. Yanlışı sorduğu için cevabımız D seçeneği gelir.